Merhaba arkadaşlar, Annemin Elemeği YouTube kanalımdan kucak dolusu selamlarımı ve sevgilerimi gönderiyorum. Sağlık, huzur, bereket evinizden hiç eksik olmasın. Dualarınız kabul olduğu her gün dualarınız kabul olur inşallah arkadaşlar. Bugün size bu oyayı anlatacağım. Şöyle göstereyim oyamı arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup beğeni butonuna basıp zil sesini açarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Önce tığ battısını gittim arkadaşlar. İki zincir çekerek tığ battısını gittim. Daha üzerine trabzan, e, pipirikli trabzan yaptım arkadaşlar. Daha üzerine e, pipirik, pipirikli trabzan yaptım. Trabzan yaparken bu e, e, pipiriklerin yuvalarını, direklerini yaptım arkadaşlar. Şu direkleri yaptım. Daha sonra yeşilini gittim. Daha sonra pembe, şey, sarı pembe yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size iplerimi. Bu beyaz ipim çizmeli arkadaşlar. Hepsi çizmelidir. Bir yeşilli, bir pembe. Siz istediğiniz tülbentinize istediğiniz rengi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Markaları da vardır, e, numaraları da vardır ama numaralarını şimdilik göstermiyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buraya on bir pipirik yapıyorum arkadaşlar. Aralarında beş pipirik kalıyor. bir, iki, üç, dört, beş pipirik kalıyor arkadaşlar. Burada devam edeyim. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim arkadaşlar. Sağlığınız, huzurunuz yerindedir inşallah arkadaşlar. iki, üç, dört tane yapmışım. Şöyle yaklaşayım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bir pipirik oluşturuyorum arkadaşlar. Evet. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bir pipirik oluşturuyorum. Buraya beş pipirik olacak. bir, dört, beş pipirik. Bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Şöyle kapatıyorum. Tekrar bir zincir çeker. Bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Tekrar geri dönüyorum. Tam trabzan tepesine kapatıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç defa tığın başına sarıyorum. bir, iki, üç, dört defa daha çıkıyorum. beş zincir çek, beş, altı zincir çekiyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. bir, iki, üç trabzan, üç tığ başı sarıyorum. bir, iki, üç, dört kere de çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Alabildiği kadar sık iğne dolduruyorum arkadaşlar. Siz istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Tülbentiniz rengine ben model olarak anlatıyorum arkadaşlar. Siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Güzel model. Sizin için güzel modelleri seçmeye gayret ediyorum arkadaşlar. Umarım siz de beni desteklersiniz. Buraya bir trabzan yapıyorum arkadaşlar. Ondan sonra bırakıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi buradan yeşilden devam edelim. Büyük bir örümcek yapıyorum arkadaşlar. Şöyle buraya bir yaprak yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çekiyorum. dört zincir çekiyorum. Bir tane başına sarıyorum. Bir trabzan yapıyorum. bir, iki tane sarıyorum. iki, üç kere de çıkıyorum. Bu yaprağı yapıyorum arkadaşlar. Şunu göstereyim size. Bu yaprağı yapıyorum. bir, iki, üç sarıyorum. bir, iki, üç kere de çıkıyorum. bir, üç daha sarıyorum. bir, iki, üç, dört kere de çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Sık iğneyle aşağı iniyorum arkadaşlar. Buraya da, buraya da bir ufak örümcek yapıyorum arkadaşlar. Tekrar gülün yuvasını oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum.
Ben bir örümcek yapalım. Burada yerimiz bitmiş. Buraya, buraya. Sarı ile devam edelim arkadaşlar. bir, iki, üç zincir, dört zincir çekiyorum. Bir trabzan. Arada bir görüntüden çıkıyorum herhalde arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bir pipirik oluşturuyorum. dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum, kapatıyorum. Bir trabzan yapıyorum. beş zincir çekiyorum. Buraya da yedi pipirik yapacağız. bir, iki, üç, dört pipirik yapmışım. beş. dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Pipirik oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Şöyle aşağı kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum çakmağımla. Evet arkadaşlar. Şöyle oluşturduk arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet ettim. Görüş bir dahaki videoda görüşmek üzere.